Sevgili Halkın Kurtuluş Partisi üyesi arkadaşlarımız, yönetici ve başkan adayı arkadaşlarımız. Biliyorsunuz yine ülkemiz demokrasicilik oyununda yeni bir seçim kulvarına sokulmuş durumda. Ee, bu sefer yerel seçim kulvarında yarış yapılıyor. Her ne kadar hakkaniyetli bir yarış olmasa da partimiz bu seçime de bileğinin hakkıyla hazırlanmış durumda. Ülkenin, ülkemizin genelinde seçime katılmaya hazırlık, hazırlanmış bulunuyoruz. Bu hazırlıklarımız çerçevesinde bugün İstanbul adaylarımızı, İstanbul'daki ilçe adaylarımızı tanıtmak üzere burada bulunuyoruz. Sevgili arkadaşlar, Halkın Kurtuluş Partisi Genel Sekreteri arkadaşımız Avukat Ali Serdar Çıngı bugün İstanbul adaylarımızı sizlere takdim edecek.
Sevgi ve saygıdeğer basın emekçileri ve sevgi, saygıdeğer partili yoldaşlar. Bugün çok üzgünüz. Bugün çok öfkeliyiz. Üzgünüz çünkü Erzincan İliç'te işçi sınıfımızın üyelerinden dokuz canımızı kaybettik. Ve doğamızı kaybettik. Doğamızın önemli bir bölümünü kaybettik ne yazık ki. Nasıl üzgün olun, olmayalım? Halkın partisi, işçi sınıfının partisi olarak. Bizce dokuz canımız, dokuz işçi kardeşimiz taammüden katledilmiştir. Cinayet işlenmiştir İliç'te. Bilerek, isteyerek, planlayarak, tasarlayarak bir cinayete tanık oluyor ülkemiz bir kez daha. Bu nedenle sonsuz öfkeliyiz.
Bu cinayeti failleri, bu cinayeti, bu katliamı yapanlar A B D ve Kanada'nın uluslararası maden, altın madeni şirketi. Onların yüzde seksen hissesi var. A K P'ye göbekten bağlı yerli para babası Çalık Holding'inde yüzde yirmi payı var diye açıklanıyor. Değerli basın emekçileri, dediğimiz gibi bu katliam göz göre göre geliyor. Tam on yıldır oranın fedakar köylüleri, insanları, yine fedakar, cefakar aydınlar, bir avuç insan on yıldır hukuk mücadelesi, pratik mücadele veriyorlar. Ama ne yazık ki engel olamıyorlar. Orada katliamın nedeni olan doğa ve hayvan ve insan katliamına neden olan şirketi engellemeye güçleri yetmiyor ne yazık ki. Daha bundan iki yıl önce orada bir siyanür sızıntısı oluyor. Hepimizin bildiği gibi. Yani iki bin yirmi iki Haziran ayında. Ve hemen ön üstü kapatılmak isteniyor. Hiçbir tehlike yok deniyor. Oysa oradan sızan akıntılar, kimyasallar, siyanür Fırat üzerindeki İliç barajına karışıyor. Bunun için on altı milyon lira bu şirkete para cezası veriliyor. Ve sözde kapattık diye açıklama yapılıyor bu maden ocağını. Ama ne yazık ki yalan söyleniyor. Üç ay sonra ocak çalışmaya devam ediyor. Ve şu anki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum'un bakanlık yaptığı dönemde genişletilmesi için onay veriliyor.
İşte tüm bu süreç sonunda koca dağlar, Munzur Dağı'nın arkadaki neredeyse yüksekliğine erişmiş koca dağ gibi pasalar, yığıntı, yığılmış toprak ve içindeki siyanür ve bilmum asitlerle dolu, kimyasallarla dolu, bir anlamda yanardağından püsküren lav gibi doğamıza akıyor. Fırat'a doğru akış devam ediyor ne yazık ki. Ve işte burada şu an itibariyle resmi açıklamalara göre dokuz canımız, dokuz işçi kardeşimiz o toprağın altında. Bizce kurtuluşları mümkün değil. Ama yürekten istiyoruz ki bir mucize gerçekleşsin, sağ alalım onları. Bir bilgi daha hepimizin de biliyor aslında ama daha iki bin yirmi üçte, yani bir yıl bile olmadan bu uluslararası emperyalist tek-, tekelin vergi borçları siliniyor. yedi nokta iki milyon dolarlık vergisi siliniyor değerli arkadaşlarım. Bugünkü parayla iki yüz yirmi üç milyon Türk lirası ediyor yaklaşık. Şimdi soruyoruz, on altı milyon para cezası verilmiş oluyor mu? Tersine iki yüz yirmi üç milyon ödül veriliyor üste bizim devletimizin, halkımızın parası karşılığında. Murat Kurum onay veriyor, Binali Yıldırım denetimler yapılıyor, hiçbir sorun yok diyor. Karşı çıkanlar şüpheli şahıslardır diye açıklamalar yapılıyor günlerdir, yıllardır. Bu taammüden cinayetin hesabını mutlaka soracağız. Bunun için elimizden gelen her türlü yöntemi, hukuk yolunu, pratik yolu mutlaka kullanacağız değerli arkadaşlar. İşte bugün ne yazık ki seçim çalışmamız hakkında basınımıza bilgi vermek isterken böylesine üzücü, can yakıcı ama aynı zamanda öfkelendirici olay yaşıyoruz yaklaşık yirmi dört saattir.
Değerli basın emekçileri geldiği için günümüzün konusuna da girmek zorundayım ne yazık ki. Ülkemizin en vatansever, en halksever, en doğasever, en hayvansever partisi olarak tanımlıyoruz biz bir cümleyle Halkın Kurtuluş Partisi'ni. Bu seçimlere de halkımıza kurtuluş yolu göstermek için katılıyoruz. Ana sloganımız şunlar olarak belirlendi partimiz tarafından. Ranta, vurguna, hırsızlığa, yolsuzluğa, bıçakla kesercesine son vermek için oylar H K P'ye diyoruz. Yine halk için, halkla birlikte bizzat örgütlü halk tarafından yönetim için oylar H K P'ye diyoruz. Bir başka şey daha diyoruz. Sloganımızda belediyeler yüz yılın felaketi A K P'gillerden temizlenmelidir. İşte yüz yılın felaketi dünden bu yana felaketlerine felaket katmaya devam ediyor. Yani A K P'giller, yani bugünkü siyasi iktidar katliamlarına devam ediyor. Felaketleri, doğa felaketlerini, onların doğa felaketleri, onların yaptıkları katliam yanında, neden oldukları felaket yanında felaket olarak adlandırılamaz. Bir yanlışlık yapılıyor. Örneğin deprem felaketi deniyor. Kahramanmaraş depreminde onlar elli üç bin olarak açıklıyor. Ama bilim insanları kanıtladı ki daha ilk aylarda iki yüz bine yakın canımızı kaybettik. Hala binlercesinden haber yok bildiğimiz gibi. Değerli basın emekçileri, seçim, bu seçimlerdeki amacımız ne? Çıkış noktamız ne? Genel Başkanımız aylar öncesinden daha kimse, hiç kimse, hiçbir parti açıklamadan Genel Başkanımız Nurullah Ankut Efe partimizin seç, bu seçimlere, bu yerel, mahalli seçimlere yaklaşımını açıkladı.
Yüzyılın felaketi A K P'gillerin bu ülkeden gitmesi için halkımızın bir miktar olsun soluk alabilmesi için gönderilmesi zorunludur. En acil görev, günümüzün en acil görevi yüzyılın felaketinin ortadan kaldırılmasıdır. İşte bu nedenden A K P ile ve onun ortaklarıyla doğal olarak C H P arasında bıçak sırtı olan yerleşim yerlerinde, büyük şehirlerde, illerde, ilçelerde tekrar dediğim gibi yüzyılın felaketini önlemek için oyları C H P'ye vereceğiz. Onun dışında kalan tüm ülke ölçeğinde seçimlere katılıyoruz. Doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm yerleşim yerlerinde adaylarımızla seçimlere katılıyoruz. Halkımızı bize oy vermeye çağırıyoruz. Bizi tanımaya çağırıyoruz. Diyoruz ki, ey halkım, bizi tanımazsan bu yüzyılın felaketi devam edecek. Bizi anlamazsan, bize inanmazsan bu kötülükler sürecek. Bu nedenle bizi tanımalarını halkımıza çağırıyoruz ve oylarını istiyoruz. Örneğin bu seçim anlayışımızın doğrultusunda İstanbul'da yirmi ilçede başkan adaylarımız var. Örneğin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız var. Ankara Çankaya ilçesinde başkan adayımız var. İstanbul dediğimiz gibi büyük şehirde aday çıkarmıyoruz. Biraz önce açıkladığım nedenle bu irade sonucunda büyük şehre aday çıkarmıyoruz. Ama yirmi otuz dokuz ilçenin yirmi ilçesinde yoldaşlarımız aday, halkımızla buluşacaklar. Bizim için her seçimde çok önemli olan, yaşam anlayışımızla doğrudan uyumlu olan kadın adaylarımız genel seçimlerde de böyleydi. Bu seçimde de böyle, İstanbul'umuzda da böyle. Kadın adaylarımız çoğunlukta.
Şimdi sizlere adaylarımızı isim olarak tanıtmak istiyorum. Alfabetik sıraya göre Adalar adayımız Safiye Arslan, işçidir, şu an itibariyle emeklidir. Arnavutköy adayımız Durmuş Kaygusuz, o da işçilikten gelme emekli bir yoldaşımızdır. Bağcılar Saim Uzun yoldaşımız işçidir. Bakırköy adayımız Özgür Gülsoy, ekonomist. Başakşehir Utku Buksur, eczacı bir yoldaşımızdır. Beşiktaş Fevzi Ender Ferahbaş, avukat bir yoldaşımızdır. Beykoz Ayfer Adeka, ev emekçisi yoldaşımızdır. Beylikdüzü Fatma Berfin Arabulan, genç üniversite öğrencisidir. Esenler Yılmaz Balkese, işçidir. Fatih Kerim Bütün, avukattır. Gazi Osman Paşa Türkan Kap, işçi emeklisidir. Güngören Semra Efe, eğitimcidir. Kadıköy Pınar Akbina Karaman, avukat bir yoldaşımızdır. Kağıthane Sema Yetkin, eğitimci bir yoldaşımızdır. Sarıyer Hülya Arslan, işçi emeklisi yoldaşımızdır, kardeşimizdir. Sultanbeyli Ayten Kâbin, muhasebeci bir yoldaşımızdır. Sultan Gazi Gülay Akyürek, işçi emeklisidir. Şile Tayfur Bin, işçi. Şişli Gülten Arabulan, o da işçi emeklisi bir yoldaşımız, kardeşimizdir. Ve son olarak Ümraniye Şerife Bin, mimar yoldaşımızdır. Adaylarımız görüldüğü gibi kadın ağırlıklı, emekçi ağırlıklı, toplumun değişik kesimlerinden adaylarımızdır.
Biz inanıyoruz ki halkımız bu kendisinden olan adaylarımızı bağrına basacaktır. Bundan kuşkumuz yoktur. Seçim çalışmamız deminki belirttiğim sloganlar doğrultusunda devam edecektir. Bir kez daha tekrarlamak gerekirse ranta, vurguna, hırsızlığa, yolsuzluğa, bıçakla kesercesine son vermek için oylar H K P'ye, halk için, halkla birlikte, bizzat örgütlü halk tarafından yönetim için oylar Halkın Kurtuluş Partisi'ne. Ve özellikle bu seçimlerde önem kazanan belediyeler yüz yılın felaketi A K P'gillerden temizlenmelidir. Parolamız bunlardır. Halkımıza çağrımız bu ülkenin en vatansever, en halksever, en doğasever, en hayvansever partisi olan senin partin, yani Halkın Kurtuluş Partisi'ne oy vermendir. Bizi anlamandır, bizimle omuz omuza, yürek yüreğe olmandır ey halkım diyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Söz almak isteyen arkadaşlarım varsa onlar da buyursunlar diye.
Halkız, haklıyız, yeneceğiz. Halkız, haklıyız, yeneceğiz. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.